Merhaba çocuklar. Şey fark ettim. Videoların genelde 4'te 1'i izleniyor aktif olarak ortalama. O yüzden bundan sonra böyle minik minik videolar çekeceğim. Siz de bana Hayalden Çizim DM'den en zorlandığınız konuları yazın. Bu nesne olabilir, figür hareketi olabilir, her şey olabilir. En çok zorlanıldığını gördüğüm, yani o bakacağım genel en çok neyden zorlanıyorsanız 10 günde bir, 15 günde bir falan da uzun video çekeceğim. Ama lütfen bu sene sınava girecekler yollasın. Sonra Eylül'den sonra diğerlerine de bakarız. Tamam. Şimdi bugünkü konumuzda burada görüyorsunuz çukurluk ve bombelik olayı. Alttan bunların perspektiflerini çizmişim. Kaçmış bunlar çıt çıt çıt. Alt karenin ortasını alınca şurası olmuş. Üst karenin ortası bu olmuş. Sonra alt karenin köşegenlerinden belli bir yer almışım ve tabanı küçültmüşüm. Ağzı tam daire, tabanı da aldığım köşegenlerden. Bu biraz komplike bir şey. Aynı şeyi buraya yapmışım. Bu sefer burada üst kısmı küçültmüşüm. Şimdi bunu niye yapıyorum? Ben benim geçmiş öğrencilerimden de biliyorum. Yani genelde böyle ters dönmüş bombeli veya tabak. Tabağa oturup tabağın çukurunu ister kase olsun ister daha böyle servis tabağı gibi olsun. Şu çukuru çok yukarı alma, çok fazla görme eğilimi vardı. Bu normal şey düşünün, bir masa biraz 1-2 metre uzaktan çektiğiniz zaman yaklaşık tabağı böyle görürsünüz. Hafif de eğilirseniz, eğilmeseniz bile en fazla böyle görürsünüz bombeleri. Bunlar perspektif nedeni. Bunlar anlayana, çok kafa patlatmayın buna. Artık perspektif sınavı kalmadı ama bazı şeylerin neden olduğunu bilin. İnşallah buradan anlaşılıyordur. Yani burada demek istemişim ki çiziyorum ama bir bildiğim var da çiziyorum. Kafadan sallamıyorum demek istiyorum.